Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Subliminal ile devam ediyoruz. Ee, Unreal beşin ışıklandırmasını dibine kadar kullanan, bulmaca çözdüğümüz hafif korku gibi bir oyun diye anladım ben. Dil seçeneklerinde bakayım ne var. İngilizce ve Çince var sadece. Grafiklerin hepsini en dibine kadar dayadım. Medium mu? Grafik preset. E, dur bakayım. Tamam. Böyle yapalım bakalım. Yalnız her native tamam. Tamam. Kare de üreteceğim diyor. Okey. Mo- Motion blur'ı kapatmıştım zaten. V-Sync kapalı. Depth of field kapalı. Tamam. Her şey de maksimumda. Bir kere açtım. Ama hani öyle kaldım orada. Şimdi bir kere daha deneyeceğiz. Hani oldu oldu, olmadı olmadı yani. Çünkü şey, bir odada başlatıyor ve oradan çıkamıyorum. Çıkamıyorum yani.
Hello. I... Wait, no. <clears throat> I imagine you're feeling a tad disoriented, uncertain possibly, like a sock that's lost its pair in the dryer of existence. But not to worry, this is perfectly normal.
Bir çorabın kurutucudan e, kaybolduğu gibi dikkatin dağılmış gibi bir şeyler söylüyor.
To start, your name is Caleb, and this vast void of nothingness that we're currently floating in is your mind. It's not always empty, of course. We're just doing a bit of maintenance at the moment. And actually, that's precisely why you're
Zihnimdeymişiz. Hop. Buraya geldik.
here. <clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement. This is a great start, but not exactly what we're looking for.
Çocukluğumuzdaki
Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness, anxiety, and soul-crushing guilt, are rather inconvenient.
şeye
So, while I find a way to properly reorient onto our designated path, please find a way to occupy yourself. I'll be back momentarily.
anksiyete, yalnızlık ve bunun gibi. Ha bak şimdi bunlar çıkmaya başladı. Bu çıkmıyordu böyle. Az önce girdim. Yani ulan ne yapacağız? Hiçbir yerde bir şey çıkmıyor. Yani şöyle söyleyeyim, her, yarım saatte bir güncelleme yapıyorlar. Demo herhalde düzeltmeye çalışıyorlar. Okey. Tamam, çocukluğumuzdaki e, bodrum katında bodrum katını seçtim demek ki diyor. Şu anda hafızamızdayız, anılarımızdayız yani. Interact bak. Bunlar yoktu işte. Ha. Ha işte şimdi oldu, tamam. Bunu düzeltmişler. Buradan çıkış yolunu bulacağız. Saatin gözleri beni izliyor.
Bak şimdi bak. Gördün mü? Lan. Peki. Buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. Burada çö- çözmemiz gereken bir şeyler mi var acaba? Gözlere bak. Ben uzaklaştıkça küçülüyorlar. Bu ne? Ha, çocukluğumuzdayız ha.
<clears throat> Wonderful.
Muhteşem. Bak şey yine çıkmıyor mesela. Etkileşime geçme şeyi çıkmıyor mesela. Bu ne şimdi mesela? Bunu niye alabiliyorum? Bu bir amacı var mı? Bir şeyi var mı? Bunu çıkartamıyorum tekrar. Bunu alamıyorum. C'de zoom var. Tab çalışmıyor. Şunu kapatalım. Bu zaten hani tamam belli. Çok aksiyon olmadığı için çok da performansla ilgili bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bunlarla bir şey mi yapacağız acaba? Hop fırlattık. Game Boy var. Gülümse yazıyor orada. Buralara bir şey yapamıyoruz. Buraya bir şey yapamıyoruz. Smile. Bunda senin hatan. Oha. Senin hatan yazıyor. Gülümse yazıyor şeyde. Marka yerinde. Ne yaptık da acaba kendimizi suçluyoruz?
Five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Yo, hiçbir şey olmuyor.
No worries. At five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Acaba bunda, bunlara bakabiliyor muyuz? Yo. Bundan da iki tane var. Buna bakamıyoruz. Başka ne yapabiliriz? Her şeyi tıklıyorum yani.
No worries. At five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
<coughs> Silah. Aha. Öl. Al. Burada var mı?
No worries. At five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Burada bir şey var mı? Ayakkabı. Vallahi anlamadım yani. Ne yapacağımızı kesinlikle anlamadım hem de.
No worries. thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Dur bakalım, ışıkları kapatalım. Karanlığa gidesim yok açıkçası. Çünkü biraz ürkütücü bir şeyi var oyunun.
No worries. At five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Ama öte yandan da öte yandan da Go Chief. Ne yapacağız acaba ya?
At five and thirty-five vitamin E, lutein, and omega three.
Oyun hiçbir şey göstermiyor ya. Hiçbir şey.
No worries. At five and thirty-five vitamin E, three.
Dur bakayım, silah neredeydi? Yok, buna da bir şey değişmiyor. Onunla da bir şey değişmiyor.
No worries. At five and thirty-five lutein.
Onunla da bir şey değişmiyor. O da bir şey olmuyor. Şey nereye gitti? Ben buraya doğru fırlattım ya. Ha.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Ya oyun <laughs> yani keşke bir, bir şey gösterse yani ne yapacağız? Olay ne? Amaç ne? O anlayamadım yani. Toggle narration.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Bence problemli oyun şu anda. O manyak gibi bana bakıyor sürekli. Aha.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, and omega
Yiyebiliyor muyum? Al sen ye. Tamam da o saati, o saati değiştirince bir şey olacak mı?
five and thirty-five minutes, and omega three.
Orası da meçhul. Bir de bu gözlerim niye benim böyle şey yapabiliyor?
No worries.
Ee, dur bakayım başka ne var? Başka ne var? Bu ne? Yenmiş elma. Yani tek fark şimdi o kararda açıldı, bu açıldı ya. Bu çalışıyor.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Bunda da bir şey yok. Kumanda var mı peki etrafta? Şurada kumanda var gibi sanki. Ama öyle bir yerde duruyor ki.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E,
Lan ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor benim bu oyunda? Yani tek yapabildiğim ışıkları açıp kapamak.
five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Acaba. Bir şeyleri mi kıracağım acaba böyle?
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, and omega three.
Gel bakayım. Bu manyak da bana bakıyor. Manyak saat.
No worries.
At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Bunu bir saate mi ayarlayacağım acaba? Belli bir saat mi var?
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Herhangi bir yerde saat de yazmıyor ki. Yok, ben bu oyunu şey yapamadım yani.
At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
O oyunu anlayamadım. Vallahi anlayamadım yani. Kapıyı açamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Yok. Hiçbir şey yok yani. Yok.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Hiçbir şey yapamıyorum. Eğildiğimde ve şey yaptığımda onu gösteriyor.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Acaba ışıkla ilgili bir şey mi yapacağız? Yok. Herhangi bir konumda değişen bir şey de yok ki.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
C ile yaklaştırıyor.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Yok. Ah. Baya baya yok yani. Anlamadım hiçbir şey. Ne yapacağımızla ilgili en küçük bir fikrim yok.
No worries. At five and thirty-five minutes.
Dur bakayım. Hoppa. Kopya çektim. İnternetten baktım. Ee, yani bunu ayarlamaktan bahsediyor ama ya bunu ayarlı, bunu ayarlı daha sonra konuşmasız bir şey gördüm de.
No worries. At five and thirty-five minutes, vitamin E, lutein, and omega three.
Yani bunu orada gösterdiği gibi mi ayarlayacağız acaba?
No worries.
Ay.
At five and thirty-five minutes and omega three.
Hop. Aynen. Ha. Yani düşündüğümüz kadar fazla vaktimiz yok. Daha mutlu bir anıya bakmalıyız. O kapı o kapı çalmalar önemli değil diyor. Bu arada devamına bakmadım. Sadece ana şeye baktım. Saate baktım. Ha. Böyle garip grup kapı aralanmış kapı görürsen kapat diyor galiba. Oğlum bakmasaydım, ben kapatmak için bastım ona. Şimdi ne çıkacağı belli olmaz. Bakma oğlum. <laughs> Ya ay. Çok tatsız çok. Oo, çok gergin. Daha da sık sıklığı artıyor. Of. Biz acaba neyi yaşıyoruz? Çok gerildim. Başka bir şey odaklanmaya dene. Silahımı alacağım. Piyu. Ah.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
Yanan şey okları takip et. Bir sonraki şeyimize ulaşmak için. Yanan okları takip et. Etmezsem ne oluyor? Hmm. Orada bir anı vardı. Elimdeki oyuncak olsa da tabanca tabancadır. Ne kadar güzel bir resim. Oo. Okey. Aa, silahım da elimde kaldı. Hmm. Su dünyası gibi bir yer. Analarımızdan biri. Bu siyah akan şeyler ne acaba? Ha, burada da var manyağın biri beni takip eden. Aa, aldım lan. Wow. Okey. Buradan gergin sesler geliyor. Tamam, su fışkırtıyoruz da. Bunun bir işlevi var mı?
Çünkü yapabildiğimiz her şeyin bir anlamı yok. Çok gerildim. Hmm. Mutlu anılarımızı kaydediyormuş. Okey. Ama bak mesela buralarda konuşma yok. Muhtemelen bayağı bug'lı şu anda oyun. İyi. Buradan geçebiliyoruz. Hadi bakalım. Çok aşırı gerginim yalnız ha. Oyun beni çok şey gerdi yani. Tatsız gerdi. Böyle her an çok kötü şeyler olacakmış gibi bir şey var sürekli oyunun. Aa, okey. Mutlu anılarımızı bulacağız böyle böyle. Okey, tamam. Bindiğimiz yere geri dönmemişizdir herhalde. Diyeceğim ama birebir de aynıydı. Erase mi? Sil. Neyi siliyor? A <laughs> Bir şeyi sildi. Kendisini sildi.
Çok değişik kafalarla yapılan oyunlardan biri. Bunu taşımaya gerek yok ya. Böyle böyle bulmacaları çözmek yani olay, anladık. Okey. Yok. Yordu beni. Okey, tamam. Baya böyle küçük küçük geze geze dolaşa dolaşa bulmacaları çözeceksiniz. Çözü çözü ilerleyeceksiniz. Böyle bir oyun. Oyunun linki videonun açıklamasında ama daha bayağı yolu var belli ki. Yorumları beğenmeyi ve olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bye bye.